Selam canlar, kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben şimdi dışarı çıktım. Memlekette tatilim bitti. Artık İzmit'e döndük ve bir hızlı bir koşuşturma başladı. Çünkü benim kızımın yarın doğum günü, bir yıl oldu, inanabiliyor musunuz? Ama hafta sonu kutlayabileceğim eşimin izninden dolayı. Onun için ufak tefek birkaç şeyler almak istiyorum. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Hazırlıklarımızı hep birlikte yapalım. Umarım severek zevkle izlediğiniz bir video olur. İyi seyirler diliyorum. Memleketten gelirken yanımda bir tane de minik kuş getirdim. Eymen Tuğra da benimle birlikte geldi. Şimdi hatta o da var yanımda. Karen Hanım da arabasında böyle uslu uslu gidiyor. Şimdi birazcık dolaşacağız. Süs malzemeleri alacağız parti için. Umarım istediğimiz şeyleri bulabiliriz. Kafamıza birkaç bir şey planladık. Çocukla dışarı çıkınca böyle oluyor. Park gördük, parka girelim dedi Eymen. Onun için parka girdik. Şimdi birkaç tane spor aletinden yapıp ondan sonra gideceğiz. Allah'tan e, gölge bir alandaymış. Hayır gitmeyeceğiz diyor, duyuyorsunuz. Birazcık oynayacağız, sonra gideceğiz. Bakalım göstereyim size de Eymen neler yapıyor. Oo, ben bir tane yapmaya çalıştım, yapamadım. Bu yapıyor. Kolları bayağı iyi oldu. Hadi iki tane kal, üç tane kaldı. Aa, atladı. <laughs>
Şimdi şuradan yap.
Tamam, bir de oradan yap. Birazcık serin hava iyi bari. Buradan da gider işimizi hallederiz zaten. Özenle paketlenmiş. Şöyle açalım. Büşra Hanım gerçekten çok ilgilendi. Yani e, şurası olmuş mu olmamış mı tek tek söyledim ben de. Hani şu da şöyle mi olsa daha iyi olur falan diye tüm aşamasında birlikte yapmış gibi bir şey olduk. Böyle emek sayfaları gerçekten güzel oluyor. Ay kıyamam ama mecbur burayı yırtacağım galiba. Şöyle. Ya çok güzel. Aa, bu da hediye olarak galiba. Evet, böyle bir şey istememiştim. Bu hediye. Şunlara gel. Aa, bir tane daha hediye var. Şöyle, bu galiba magnet tarzı bir şey. Çok güzel. Buradan çok teşekkür ediyorum. Çok beğendim ve <laughs> hediyeliklerimiz böyle bir şey tercih ettim. Çok güzel. Aynı fotoğraftaki gibi ama örgüsüne bayıldım. Çok fazla sayfa gezdim. Böyle çok ucuza da vardı, pahalıya da vardı. Çok ucuz fiyatlar olan falan da vardı. Bilmiyorum, içime burası sindi. Şöyle, ben annem ile babamın güzellikleri açılan kalplerinin anahtarıyım. Bu anahtarlık da benden size armağan olsun. Kalp kapılarınız hep sevdiklerinize açılması dileğiyle iyi ki doğdun Karen yazıyor. Şöyle çok güzel, çok beğendim gerçekten. Böyle kişi sayımıza göre yaptırdım. Ee, kızımla birer gün arayla doğum günümüz olursa böyle olur. Kargo kargo üstüne gelir. Ee, iki tane kargo geldi şimdi. Bir tanesini biliyorum zaten. Ee, kızımın doğum gününde dağıtacağımız.
Ee, hediyeliklerin kargosu gerçekten gördüm ama yakından görmek çok istiyorum. Sayfanın ismi de burada böyle. Gerçekten çok memnun kaldım ilgi ve alakası için. Sevgiyle merhaba, ürününüz sizin için özel olarak tasarlandı diye bir not var uzunca. İçini şimdi birlikte sizinle açalım. Diğer hediyeye gelecek olursak kardeşimden gelmiş benim doğum günüm için. Ben elbise bakıyordum. Ona öylesine göstermiştim. Şunu doğum gününde giysem olur mu falan filan diye. O da almış yani. Ee, sürpriz oldu benim için. Alma falan demişti bana, hiç güzel değil diye kendi almış. Buradan ona teşekkür ediyorum. Bunu da şimdi birlikte açalım. Merak ediyorum gerçekten. Mama sandalyesini süslemeyi düşünüyorum. Çünkü e, Karen hala yürümeyi öğrenemediği için yani her zaman kucakta falan gezmezse veya fotoğraf çekinirken diye buna koyarım. Arka fonuna fotoğraf çekeriz diye düşündüm. Hem de diş buğdayını da doğum günüyle birlikte yapacağım için farklı iki tane konsept olsun. Doğum gününde kucağımızda, diş buğdayında da böyle olsun istedim. Şimdi mama sandalyemizin ön kısmındaki sehpayı çıkarttım. Aklımda birkaç fikir var ama gerçekten doğaçlama ilerleyeceğim. Normalde böyle videolarda baktığımda e, bu kısmına lastik yapıyorlar. Hatta yani ilk önce yapıp sonra takıyorlar. Ama elimde benim bir lastik yoktu. Şöyle süslenebilen tüller vardı. Hatta bu tüller de benim düğünümden kalma. E, gelinliğimin duvağından, başından falan kalma. E, böyle karambole, yani eni kısmı olan, yani şöyle dar bir eninde kendimce şöyle bu boya kadar gelecek şekilde eşit büyüklüklerde kestim tülleri. Şöyle göstereyim. Bayağı bir tül kestim. Yani kendim ona göre ayarlayacağım. Şöyle elimde birkaç çiçek vardı. E, İpimi, makasımı falan ayarladım. Birlikte yapalım. E, Dediğim gibi buraya lastik yapabilirsiniz ama ben bu e, gevşeyebilen likralı tüllerden geçirdim. Şuralar kısımlarına da bağladım. Hatta öylesine bir taktım, deneyeceğim. Şimdi e, bakalım diyorum. Böyle ilk önce tülümü ortalayıp üst kısımdan geçirip alttan çekiyorum. Boşluk aradan da tülümü alıp direkt böyle yapıyorum. Bu zaten bilindik kolay bir şey. Yani böyle böyle dolduracağım burayı. Umarım olur. İsterseniz yakından da göstereyim.
Şimdi e, bu tülü böyle ortadan yaptım. Şöyle alt kısmını da göstereyim. Sonra buradaki mama sandalyesindeki yeri tepeden geçiriyorum. Şöyle alttan çekiyorum. Şu kısmı boşluk ya, buradan çıkartıp böyle çektiriyorum. Zaten e, düğüm gibi bir şey oluyor, <laughs> söyleyemedim. Sonra bunları böyle sıklığını kendime göre ayarlayıp buraya kadar dolduracağım şimdi. Şöyle etek kısmını bitirdim, tülü kısmını. Şöyle düğümler görünüyor. Şuraya siyah bir şey takmıştım ama onu tekrardan çıkartmayı düşünüyorum. Bu elimde vardı. Masamın ayakları siyah olduğu için birkaç tane de siyah bir şey kullanacağım tabaklarımda falan. O yüzden bütünlük sağlasın diye düşünmüştüm ama sonra elimdeki şu çiçeklerin daha uyumlu olacağını düşündüm. Şu üç kısma bu çiçeklerden takmayı düşünüyorum ama şimdilik bir kalsın istedim. Şuraya şöyle Karen yazacağım. O yazıyı da şöyle şeyle yazmayı düşünüyorum. Bu benim elimde olan, hatta şöyle yüzünü göstereyim. Bir tane e, kraft poşetti, yani bildiğiniz karton poşetti. Bunu e, kestim. Arka kısmı böyle düz olduğu için buraya şimdi parçalar kesip e, Karen yazacağım. Sonra da oraya böyle flama şeklinde asacağım. Hazır almak istemedim. Böyle siyah kendim yazarım diye düşündüm. Bakalım, umarım güzel olur. Böyle parçalar kestim, beş tane. Şöyle üst üste koyup ilk önce düz bir şekilde kestim. Sonra bu kısmını kestim. Aslında bir yerde yanlış yaptım. Bunun iki katını kesip böyle ipi arkadan katlamam lazımdı. Yani bu büyüklükte istiyordum ama neyse dedim, şöyle katlarım, yani küçük olur diye düşündüm. Küçük de olsa sıkıntı olmaz herhalde. Şimdi üzerlerine harfleri yazacağım. Evet, harfleri yazdım böyle. Çok da e, düz ölçülü bir şekilde yazmadım. İçlerinde boyadım. Çünkü böyle daha rahat, daha salaş durmasını istedim. Şu çiçekleri kullandım bu köşelere. E, arka kısımda da bir şey düşünüyorum. Arka kısımda da bu çiçeklerden kullandım. Birbirini tamamlar diye düşündüm. Böyle kağıttan çiçekler vardı elimde. Onları kullandım. Şurada bir tane halat ip yapıp e, bu yazdığım harflerin arka kısımlarını katlamıştım, göstermiştim. Onları böyle buraya geçirdim. Şimdi bunun arkalarını silikon tabancasıyla yapıştıracağım. Şöyle ilk önce bir şablonumu oluşturayım dedim. Şöyle flama şeklinde gayet güzel oldu. Tülleri de yere kadar geliyor zaten, düzeltirim. Bence gayet güzel oldu. <laughs> Siz nasıl buldunuz?
Biz balonları şişirmeye başladık. Gece bizim için birazcık uzun olacak galiba. yüz tane balon. Evet ve en zor balon Emre'de. İloş kuşum da geldi bana yardım edecek. <laughs> Eymen de yardım ediyor bize.
Ben ne yapacağım biliyor musun?
Bakalım. Ne yapacaksın?
O balonu şişirecek, bana verecek, ben de
Evet, öyle yapacakmış. Ben de öyle etrafta dolanacağım. Benim işim bu. Evet, biz gece geç yattık. Malum Karen Hanım da erkenden uyumuştu. Olan bitenden haberi yoktu. Şimdi getirdim direkt böyle koydum. O kadar şaşkın şaşkın bakıyor ki hatta şu an gidiyor. Kızım biz ne yapmışız annem evimize? Ne yapmışız bir tanem? Ha? Uykudan kalktı, direkt gösteriyorum şu an tepkisi ne olacak diye merak ettim. Çünkü o kadar şaşkın bakıyor ki yaklaşmaya bile ürpe-, ürperiyor yani. Anneciğim, bugün ne olacak biliyor musun sen? Ha? Bugün ne olacakmış? Evet, o kadar böyle uykusuz hissediyorum ki kendimi, gerçekten <laughs> kolay değilmiş yani bunları hazırlamak, süslemek falan. Bayağı bir şey. Şimdi de işlerim var. Ee, ikramlıklar hazırlamam gerekiyor. Şu an saat zaten sekiz buçuk. Zaten gece de iki buçuk üç gibi falan yatmıştık. Ama ben bu odayı kapatmam lazım çünkü Karen bunları kesinlikle durdurmaz. Evet, evet. Şimdiden başladık bakalım. Umarım günümüz güzel geçer.
Evet, odamız bitti. Şöyle e, tekli berjerimi normalde buraya koyacaktım ama sığmadı. O yüzden oraya bir tane sandalye koydum. Olabildiğince fazla kişi oturabilsin diye. Şöyle son halini burayı göstereyim. Genel görüntüsü bu şekilde. Başka bir şey olsun istemedim. Yani masayı buraya getirip de önlerine yiyecekleri falan koymak istemedim. Farklı bir yerde yaptım. Böyle çok güzel göründü bence. Çok içimesinde çok güzel oldu. Şuradaki bant inşallah parlamaz. Yani çok ucuza çok güzel bir şey planlamış, tasarlamış olduk. Karen'in bayramda dişi çıktı. O yüzden diş hediyeni, yani diş buğdayını kaynatamadık. Hem de zaten doğum gününü kutlayacağım için dedim ki ikisini de bir yapmış olurum diyerekten bugün pastanın yanına bir de dış buğdayını, diş hediyeni kaynatacağım. Şöyle akşamdan dört su bardağı diş buğdayını, yani normal buğday herhalde bu ne diye geçiyor bilmiyorum ama annem vermişti. Bunu diş buğdayını akşamdan suya ıslattım. Ayrıyetten burada da bir su bardağı nohut ıslattım. Şimdi bunları güzelce yıkayıp tuzunu attıktan sonra böyle tencerelerde bol suda bir haşlayacağım. Çok fazla haşlamayı düşünmüyorum. Dağılmasını istemiyorum. O yüzden düdüklünün kapağını kapatmayacağım. Yani normal tencerede ağzı kapalı bir şekilde haşlayacağım.
Bir tane de böyle sepet hazırlıyorum. Çocuğun altına bir tane örtü serip üzerine bir şeyler koyunca hani hangisini <laughs> alırsa ondan olma mantığıyla bunu koydum. Böyle futbolla, sporla ilgilenirse diye top. Bir tane kalem, öğretmen falan <laughs> olursa. Ee, ilaç koydum doktor olması için. İnşallah olur. <laughs> Tarak koydum süslü ve kuaför olursa. Bir tane araba koydum. Belki dede mesleği olarak şoförcülük falan yapmak isterse diye. Bir tane makas, terzi falan diye düşündüm. Bir tane de kredi kartı koydum. Bu da bankacı olursa diye. Aklıma daha gelirse ekleyeceğim. Bu sepeti de sonra doğum gününden sonra ortaya koyup seçtireceğiz. Evet, her şeyimiz hazır. Şimdi misafirleri bekliyoruz. Karen o kadar heyecanlı ki mama sandalyesinde durmuyor bile. Şöyle.
İyi ki doğdun Kare, iyi ki doğdun Kare, iyi ki doğdun Kare, iyi ki varsın Kare. İyi ki doğdun Kare. Bravo.
Üfleyelim hadi kızım.
Dilek dileyelim mi? Şey, şey.
Hadi üfle kızım, hadi üfle.
O bitene kadar yapacağım.
Alkış yap, alkış yap. Hadi alkış.
Evet, hazırlığımız, doğum günümüz bizim böyle geçti. Çok ama çok güzel geçti. Yanımızda olan herkese çok teşekkür ediyorum. Sizlere de beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Biricik kızımın buradan da doğum gününü tekrardan kutluyorum. İyi ki doğmuşsun annem, iyi ki benim olmuşsun. Seni çok ama çok seviyorum. Daha nice nice yaşlarına erişmek dileğiyle diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.